Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size YouTube Shorts bölümünde paylaştığım ve inanılmaz kolay olan bir numarayı göstereceğim. Buyurun performansa geçelim. Öncelikle destemin karışmış olduğuna ve bu destede herhangi bir ön hazırlık olmadığına emin olmak için bir tur kesiyorum. Destemi şöyle alıp biraz sallıyorum ve diğer elime fırlatıyorum. Fırlattığımda elimde iki adet kart kalıyor. Bunlar karo as ve kupa as. Karo ası ve kupa ası şöyle sizin de görebileceğiniz şekilde masaya koydum. Şimdi sırayla kartları geçmeye başlıyorum. Seyirci burada istediği herhangi bir yerde, atıyorum ikişerli de geçebiliriz, üçerli de geçebiliriz. Dur diyecek ve dur dediği yere mesela burası olsun. Hatta bir tane daha atalım. Dur dediği yere aslardan birini açık bir şekilde koyuyoruz ve diğer destemizi de asımızın üstüne kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kartlarda yıpranmadan ve eskimeden dolayı olanlar hariç herhangi bir çentik, herhangi bir çıkıntı yok. E pek tabii parmağımda yok. Bu yüzden kartları bir yerden tutmadığıma ve bu numarada bir el çabukluğu olmadığına dair emin olabilirsiniz. Gerçekten yok. Bu şekilde sırayla masaya koyma işini bir kez daha yapıyorum ve seyircimden yine bir kez daha bana bir yerde dur demesini isteyeceğim. Mesela daha erken söylemiş olsun. Hatta beni şaşırtmak istemiş olsun. Bir tane daha koymak istesin. Hatta desin ki iki tanesini de ben masadan alıp geri yerine koymak istiyorum. Pek tabii olabilir. Hiçbir sorun yok. Seyircimiz seçecek zaten. Bu numarada bir el çabukluğu yok. Bu tamamen gerçek bir numara. Destemizi elimize aldık. Kupa asımızı saydığımız destenin üstüne koyuyoruz. Ve üstüne de kalan kağıtları kapatıyoruz. Artık gerçekten bütün kartları seyirci seçti. Nereye koyacağımıza dair bizi şaşırtarak cevaplar verdi. Ve bu numarada herhangi bir kart numarası olmadığını anlamış olduk. Şimdi şu şekilde açıyorum. Ve short videosundan da hatırladığımız üzere burada açık olan asları bulmamız gerekiyor. Bir tanesini buldum. Karo as. Karo ası şöyle ayırdım. Solundaki, yani üstündeki kartla beraber. Sonra devam ediyorum. Diğer ası da burada gördüm. Kupa ası da yine aynı şekilde karo as gibi ayırdım. Burada iki kartımız da görünür durumda. Herhangi bir el çabukluğu yok. Destenin kalanına ihtiyacımız yok. Ve seyircimiz öyle iyi tahminler yaptı ki şu şekilde kartları açtığımızda diğer iki siyah ası da bulduğunu görüyoruz. Tebrikler. Bütün şansınızı burada kullandınız. Hadi açıklamaya geçelim. Bu numarada söylediğimin aksine aslında bir ön hazırlık, bir setup var. Şöyle yapıyoruz. dört asımızı da buluyoruz. Karo, maça, sinek ve kupa. dört asımızı da ikişerli olarak bölüp İkisini üstte, ikisini de alta şeklinde yerleştiriyoruz. Şu dakikadan sonra seyircinizin eline bu desteği vermemeniz gerekiyor. Zira patlarsınız eğer biraz bile anlıyorsa bu işlerden. Kesinlikle bu deste artık seyircinin eline geçmemeli. Eğer isterse de bir Ali Cengiz oyunu, bir şeyler laf cambazlığı falan yapıp vermeyin abi. Aman Allah korusun. Burada yine eski videolarda da gösterdiğim gibi sahte bir kesme yapabiliriz. Önemli değil. Hala iki kartımız da üstte ve altta. Yani yerleri değişmedi hiçbir kartın. Şimdi sahte kesmemizi yaptıktan sonra isterseniz bunları şu şekilde çevirip kendinize çevirip ayırıyormuş gibi yapın. İsterseniz çevirmeden benim performansta gösterdiğim gibi sallayarak diğer elinize desteği attığınızda başka bir yerden tutmadan zaten en üstteki ve en alttaki kartlar elinizde kalıyor. Bunlar da en üstte ve en altta hangi kartları koyduysanız onlar. Şimdi bu kartları seyircinin gözünün önünden ayırmayın. Hatta eğer yapabiliyorsanız ona verin ki bu numarada bu kartlarda en azından bir hile olmadığını anlamış olsun. Numara gayet basit. Self-working, yani kendi kendine çalışan bir numara. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu dakikadan sonra videoda izlediklerinizi aynı şekilde tekrarlamanız gerekiyor. Bitirdiniz. Koydunuz. Kapadınız. Bu sayede en alttaki asımız en üstteki asımızla birleşmiş oluyor. Birinci kartımızın yerini bulduk. Şimdi ikinci kartımıza bakıyoruz. Yine aynı şekilde sırayla atıyoruz. İlk kartı koyduktan sonra istediğiniz sırayla atabilirsiniz. İsterseniz geri alabilirsiniz. İsterseniz geri de atabilirsiniz. Önemli değil. Şu şekilde ikinci kartı da koyduk ve yine aynı şekilde maçı as, karo asın üstüne gelmiş oldu. Şu dakikadan sonra eğer isterseniz seyircinize sağlak mısın, solak mısın ya da sağ veya sol istediğin bir tarafı seç diyebilirsiniz. Mesela seyircimiz bize sol tarafı kullanıyorum ya da sol ağım dedi. Bu şekilde sağdan sola doğru açarak seyircinin koymuş olduğu asların yanındaki, yani solundaki kartı alabilirsiniz. Bu sayede sanki gerçekten bunu da seyirci seçmiş gibi görünüyor. Aynı şekilde burada da soldaki kartı alıyoruz ve yine bir şekilde asları bulmuş oluyoruz. Aslında bu self-working numara kendi kendine çalıştı ve bizim için bütün işi halletti. Aynı şey sağ taraf için de geçerli bu arada. Eğer sağ derse yapmanız gereken tek şey desteği sağdan sola değil soldan sağa doğru açmak. Bu sayede kartların sağındaki kart aslar olmuş olacak. Eğer bunu aklınızda tutamıyorsanız üstündeki kart her zaman astır. Yani şu şekilde açık asın üstündeki as her zaman diğer as. Bu da size benden bir kardeş bir abi tavsiyesi. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Falan filan unutmayın işte abi. Aman o kadar uğraşıyoruz ya. Bence Yoruldum. Fena da olmadı. Deli gibi de terledim. <sighs> Bu video çekmek kolay iş değil ya. Öyle. Bu da böyle bir numara. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Görüşürüz. Bu arada bir arkadaş da yazmış, ben bir haftadır işte bu işlere başladım. Cypher deste aldım falan filan diye. Çok güzel deste. Tavsiye ederim. Reklam değildir. Hashtag reklam değildir falan. Hiç bilmiyorum bu işler nasıl dönüyor. O yüzden bu, burada gördüğünüz hiçbir şey reklam değil. Goy goyumuzu da yaptığımıza göre ben kaçar. Biraz dinleneyim hacı.